Evet, canlı yayındayız galiba şu anda. İlk canlı yayın olduğu için şu an yayına geçip geçemediğimizde anlamaya çalışıyorum. O yüzden kısa bir bekleteceğim. Evet, sanırım yayındayız. Gene gören varsa chat kısmından yazarsa teyit etmiş oluruz. Evet, tekrardan merhaba. İlk yayınıma başladım. Bu yüzden e, çeşitli aksaklıklar yaşanmasını bekliyorum. Bu şekilde canlı yayınları sık sık yapmayı planlıyorum artık. Gerek kullandığımız programda, mesela şu anda P C B tasarımı yapıyoruz. Birazdan belki onu da gösterimini yaparım. E, bu P C B tasarımını yaparken e, özellikle P C B çizimini, şematik çizimi bitti ama e, P C B çizimini birlikte canlı yayında yapabiliriz gibi düşüncelerim var. E, bununla ilgili siz de fikirlerinizi aynı zamanda e, belirtebilirsiniz. Biraz uzun olabilir yayınlar. Ama daha sonra e, bu yayını tekrardan kaydedip ben montajlayıp e, daha keyifli izlenebilecek sürelere düşürüp tekrardan kanala yükleyebilirim. E, canlı yayında da izlemek isteyenler varsa anlık olarak e, takıldığım noktalar vesaire, çıkan problemleri nasıl çözdüğüm vesaire, e, bunları sizin de anlık olarak görmeniz ve yeni bu programları öğrenmek isteyen kişiler için iyi olacaktır canlı yayında takip edilmesi. Doğukan merhaba, hoş geldin. Ses nasıl geliyor Doğukan? Veya yayında herhangi bir sıkıntı var mı? Senden bilgi alırsak iyi olur.
Bu arada ben devam edeyim. Ee, birkaç not aldım e, cep telefonuma. Oradan e, konuşacak olduğum kısıtlı konu var. Zaten çok uzun bir yayın olmasını istemiyorum şu anda. Deneme için, e, yayının nasıl gittiğini gözlemlemek için e, bu yayını açtım. Şimdi bildiğiniz gibi bundan önceki dönemde e, yani kanalı ilk açtığım e, ve bir iki video yaptıktan sonra e, şirkette yatılı olarak çalışmaya başlamıştık. Koronavirüs yüzünden e, şirketin almış olduğu bir önlemdi bu. Genelde e, yani e, yaklaşık kırk kişilik bir çalışan kadrosu var. Ama on kişi kadarı yatılı olarak orada üretime devam etti. Diğerleri evden çalışmaya devam etti bir şekilde. E, bu dönem e, bir ay veya beş hafta öncesinde sonlanmıştı. üç ay boyunca orada kalmıştık ve yaklaşık beş aydır da tam süresini bilmiyorum ama bir ayı geçti sanırım. Evdeyiz. Tabii gidip gelmeye devam ediyoruz. Haftanın her günü olmasa da haftanın bir iki gününde şirkete gidip çalışmaya böyle dönüşümlü olarak kişiler gitmeye devam ediyor şu anda. Ancak gelişen vaka sayıları sebebiyle tekrardan e, bu yatılı çalışma planına geri döneceğiz sanırım ve bu bir hafta içinde olacak. Bu yüzden bu hafta da evdeyim. Evde olduğum süreçte e, daha az üretken oldum açıkçası YouTube kanalı bakımından. E, şu anda tekrardan şirkete gitmek için hazırlık yapıyorum. E, ilk seferinde giderken dediğim gibi YouTube kanalını yeni açmıştım. Bir iki video yüklemiştim ve e, yeni bir proje için ben de bir adım atmıştım. Hem bunun aksamaması için, kendi projemin aksamaması, hem de YouTube kanalının gidişatının e, iyi noktalara gelmesi için oradan da video çekmeye devam etmek istiyordum ve bunun için hazırlıklı olarak gitmiştim. Ve biliyorsunuz kanalda e, Arduino ile sıfırdan e, tamamen kendimizin yaptığı yazılımı, mekaniği e, vesaire, elektroniği e, hepsini kendimizin yaptığı bir uzaktan kumandalı R C uçak yapıyoruz. E, bu uçak yapımında yani büyük bir obje çıkacak sonuçta ve fazla ekipman gerekiyor. Buradaki evdeki donanımımı tamamen taşıyamayacağım için o zamanlarda şirkete yine de alabildiğim maksimum eşyayla e, orada yatılı kalmaya gitmiştim. Şimdi tam adet vermiyorum ama bayağı da bir bavulum olmuştu o dönemde. E, sırf yani kişisel kullanımım için atıyorum iki birim e, malzeme almışsam üç birim de sırf YouTube kanalım için malzeme almıştım. Yani kendi kullanımımdan daha fazla malzemeyi sırf YouTube'a içerik üretebilmek için almıştım. Ancak o dönemde de E, ben nasıl bir süreç olacağını bilmediğim için bu R C uçak üretimiyle ilgili e, direkt mekanik olarak üretime başlarız diye düşünmüştüm ve şu anda belki siz de o zamanlarda öyle düşünüyordunuz. Şu anda biz e, o mekanik üretime, yani hala elle tutulur bir şey görmememizin sebebi e, elektronik kartın e, şu anda e, tasarımını yapıyor olmamız ve ben orada bulunduğum üç ay e, boyunca elektronik kartın tasarımını e, yapmaya çalıştım. Aynı zamanda YouTube'da çeşitli modüllerin, ekranın vesaire kullanımını da e, sizlere aktarmaya çalıştım. Elektronik kart tasarımı neredeyse bitti. Yani zor olan kısmı bitti. En azından hangi malzemeleri kullanacağımız e, ve ayrıyetten e, devre şemasını nasıl kuracağımız vesaire şu anda belli. Sadece P C B çizimi kaldı. Malzemelerin tedariği kaldı. Ve tedarik edebildiğim, bulabildiğim malzemelere göre mesela e, şöyle bir örnek vereyim. yüz ohm dirence ihtiyacımız varsa e, ben üreticiden bakıyorum hangi kılıfta yüz ohm direnci şu anda bulabiliyorum, getirebiliyorum. E, genelde yurt içinden almayı istiyorum e, bu malzemeleri, komponentleri. O yüzden üreticinin bana şu anda hızlı bir şekilde sağlayabileceği malzemeleri kullanmayı hedefliyorum. Bu yüzden onun da bir çalışması olacak. Belki onu da e, şu anda ya da bir sonraki yayınımızda gösterebilirim. Malzemeleri nasıl seçiyorum diye. Özdesan'ı kullanıyorum. Türkiye'de e, birçok komponenti sağlayabilecek büyük bir firma. Özdesan'dan bakıyorum komponentlere. Bulamadığım e, sanırım bir ya da iki I C olacak entegre. Onlar da yurt dışından işte Digikey gibi firmalardan siparişini vereceğiz. Hemen bir chat'e bakayım bu arada. Onu unuttum. Doğukan, teşekkür ederim geri bildirimin için. Yayın sıkıntısız bir şekilde akıyor sanırım. yedi buçuk sekiz dakikada olmuş. Kısadan konuları bitirip zaten bu yayını da çok fazla tutmadan sonlandıracağım. Zaten gecenin bir yarısında yayını ancak başlatabildim. İşler bu sıra yoğun. E, bugün pazar günü olmasına rağmen biraz e, yoğun bir gün geçirdim. E, tekrardan dediğim gibi geçen gittiğimizde e, mekanik olarak uçağın yapımına girişememiştik. Ancak bu sefer gene gittiğimizde bir yaklaşık benim tahminim, e, kesin bir bilgi yok ama iki ay kadar daha şirkette kalacağız yatılı olarak. E, ve bu süreçte mekanik olarak çalışmalara e, kesin olarak olarak gireceğizdir. E, bu yüzden bir önceki seferde gereksiz yere götürmüş olduğum tüm ekipmanları tekrardan gerekli yere e, götüreceğim. Hatta ona artı bir sürpriz de e, bir ekipmanım daha olacak sanırım büyük ihtimalle. Onda oraya yerleştiğimizde zaten videosunu çekiyor olurum. Ee, dediğim gibi şu anda belki e, şemamıza tekrardan göz atabiliriz ama yayını fazla da uzatmak istemiyorum.
Fazla uzatmak istemiyorum. İleride yapacak olduğumuz şeylerden de bir yandan bahsetmiş olduk. E, bundan sonra mekanik üretime e, geçmiş olacağız. Dediğim gibi uçağın gövdesini e, bu arada çeşitli yöntemlerle uçağın gövdesini yapabiliyoruz. Üç boyutlu yazıcıdan e, çıkartarak yapabiliriz. Tasarımı da e, tamamen kendimize ait olur ve istediğimiz gibi şekillendirebiliriz. Görseli güzel olur en azından. Ama hafif, ağır olacaktır. Daha hafif olması için fotoblok adı verilen maket kartonları var. Onlardan kullanacağız. Bir beş tabaka kadar almıştım. Şu anda yukarıda duruyor, ona baktım. Ee, o yeterli olacaktır. Yine e, bu işle uğraşanlar bilecektir ki tasarımları hazır olarak internetten bulmak için Flite Test adında bir internet sitesi var. Aynı zamanda YouTube kanalları da var. E, oradan siz de bir yandan bakıp uçak modeli seçebiliriz. Birlikte yapabiliriz bunu. Şu anda yapacak olduğum uçağın dış görünüşü nasıl olsun buna karar vermedim. Sadece aklımda şu var. E, bunu da yorumlar kısmından belki hem uçak modeli olarak hem de doğru düşünüyorsun, o şekilde olsun veya bu şekilde olsun şeklinde beni yönlendirebilirsiniz. E, uçağın motorunun arka kısımda olmasını düşünüyorum. Eğer bir kaza vesaire geçirirsek burun üstü uçağın çakılması durumunda e, motor ve ona bağlı olan arkasındaki ekipmanlar zarar görmemesi için e, burun kısmında olup motorun çekme yapacağına arka kısmında olup itme kuvveti uygulayarak uçağı havalandırmasını düşünüyorum. E, bu şekilde bir e, uçak modeli düşünüyorum. Dediğim gibi bu test yayınıydı. Şu anda üç kişi izliyor. Teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Bu videoyu tekrardan, e, yani bu yayını tekrardan video olarak kanala yükleyeceğim. Oradan da tekrardan e, yorumlarınızı ve tavsiyelerinizi alacağım. Bu yayınlık şimdilik bu kadar olsun. Bu hafta e, yeni bir video projem olmayacak büyük ihtimalle. Ani gelişen bir olay olmazsa. Önümüzdeki hafta sonu yeni bir videoyla e, karşınızda olacağım. Arada belki gene canlı yayınlar açıyor olabilirim. E, zaten şu anda on iki dakika olmuş. Evet, bir sonraki yayında veya videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.